Kuzeylilerin uzun gemileri, ejderha başları kıyıya doğru dönük bir şekilde gri dalgaları yararak ilerliyordu. Güvertede genç Einar kalkanını sıkıca tutuyordu, kalbi göğsünde bir davul gibi atıyordu. Bu onun ilk büyük akınıydı ve hava tuz kokusuyla ve savaş vaadiyle doluydu. Komutan Ragnar pruvada duruyordu. Yüzü taştan bir maskeydi. Yelken açmadan önce kükremişti. "Merhamet yok. Toprak bizim, ganimet bizim. Arkanızda külden başka bir şey bırakmayın." Sözleri Einar'ın kulaklarında yankılanıyordu. Soğuk ve katı bir emir gibi. Kumlu kıyıya indiler, baltaları ve kılıçları sabah ışığında parlıyordu. Köy küçüktü, insanları hazırlıksızdı. Einar, bir kadının bir çocuğa sarıldığını ve gözlerinin korkuyla açıldığını gördü. Eli baltasında tereddüt etti. Akın başladı. Savaşçıların bağırışları, köylülerin çığlıklarıyla karışıyordu. Einar, komutan Ragnar'ın bir çelik ve öfke kasırgası gibi köyde ilerlediğini, emirlerinin acımasız bir yıkım senfonisi olduğunu izledi. Einar midesinde bir korku düğümünün sıkılaştığını hissetti. Köyün kenarındaki küçük bir kulübeyi basması emredildi. İçeride ateşin yanında oturan yaşlı, zayıf bir adam buldu. Yaşlı adam Einar'a korkuyla değil, sessiz bir ağırbaşlılıkla baktı. Masanın üzerindeki küçük, oyma ahşap bir kuşu işaret etti. "Al onu," dedi yaşlı adam, sesi yumuşak bir mırıltıydı. "O bir barış sembolüdür. Belki sana biraz huzur getirir." Einar, kuştan yaşlı adamın sakin yüzüne baktı. Komutanının "merhamet yok" sözleri anlamını yitirmiş gibiydi. Einar, küçük ahşap kuşu elinde sıkıca tutarak kulübeden ayrıldı. Başka hiçbir şey almadı. Kulübeyi ateşe vermedi. Kıyıya doğru geri yürüdü, akının sesleri arkasında kayboluyor, yerini kendi kalp atışlarının sessiz ritmine bırakıyordu. Ragnar onun geri döndüğünü gördü. "Ganimetler nerede?" diye gürledi. Einar elini açtı ve ona küçük ahşap kuşu gösterdi. "Bulduğum tek şey bu," dedi, sesi kararlıydı. Ragnar kuşa baktı, sonra Einar'a. Yüzünde bir anlık bir şey, belki de bir şaşkınlık parıltısı belirdi. Öfkelenmedi, cezalandırmadı. Sadece döndü ve yürüdü, Einar'ı orada, küçük kuş avucunda ağır bir yük gibi dururken bıraktı. Einar yaşlı adamın sözlerini asla unutmadı. Her akında kuşu yanında taşıdı, en karanlık zamanlarda bile yapılması gereken bir seçim olduğunu hatırlatan sessiz bir hatırlatıcı olarak. O bir kuzeyli savaşçısıydı ama kalbi olan bir savaşçı olmayı seçti.